Bakasetas kullandı. Ceza alanına gönderdi. Adriano vurdu kafayı. Bakasetas'a geldi top. Bakasetas son çizgiye de çevirdi içeri. Gol pozisyonu, top dışarıya gitti. Maçın hemen başı. Pozisyonda Bakasetas ceza alanına gönderdi. Siopis müdahale geliyor defanstan. Yaşananlar böyle yansıyor ekranlarınıza. Trabzonspor iş öne çıktı.
Yürü be.
Ceza alanında tehlike.
Gol be. Gol.
İşte Trabzonspor'un golü. Visca topu golü buluşturuyor.
Ya bu nasıl oldu? Şampiyon olduk. otuz sekiz yıl sonra tekrar şampiyon olduk. Ee, yani hatta ben yüzümü de boyatacaktım normalde. Yüzüm alerji yapar diye onu da boyatmadık. Ee, kendim dedim yani böyle bir değişiklik olsun Trabzonspor için. Yani gittim kuaförle konuştum. Bordo mavi renk var mı diye, var dediler. Gittim boyattırdım. Çok aşırı derecede ilgi gördü. Herkes çok beğendi. Herkes resim çekilelim mi dedi. Yani bütün yolda görenler bir resim çekilebilir miyiz, bir resim çekilebilir miyiz diye paylaştılar sürekli. Öyle yani. Şu ana kadar öyle bir ters tepki olan olmadı. Ee, hatta bizim İzmit, Kocaeli İzmit'te şampiyonluk kutlamasında e, biz buradaydım ben mesela, oradaydım. Herkes böyle çok beğendi. Çok resim çekilmek isteyen oldu. Çok video çekmek isteyen oldu. Yani şu ana kadar hiçbir tepki almadım. Ee, dediğim gibi İstanbul'a gittik. İstanbul'daki şampiyonluk kutlamasına gittik. Orada da aynı şekilde herkes resim çekildi. Yani ben hani o kutlamaları bile şey yapamadım doğru düzgün. Yani herkesle resim çekilmekten dolayı. Hani kutlamaları bile doğru düzgün şey yapamadım yani. Ben şimdi normal kutlama yapıyorduk orada. Coşuyoruz, eğleniyoruz orada herkesle beraber. O ara birisi omuzuma değdi böyle bir anda. Arkamı döndüm. Ya dedi senin yüzünden dedi çocuğumla dedi tartışıyorum dedi, kavga ediyorum. Hayırdır dedim teyze dedim, ne oldu, bir şey mi oldu dedim, bir şey mi yaptım? Ya dedi senin saçını gördü çok beğendi dedi. O yüzden dedi benim, benim de ben de boyatmak istiyorum diye çocuğum bana onu yapmaya çalışıyor. Yani ben de çok istiyorum dedi. O yüzden teyze gelmiş bana diyor senin yüzünden diyor çocuğum da bu saç istiyor dedi.
Boyatmak. Şu anda da hala da içimdeki heyecanı atamadık. Trabzonspor'umuza tebrikler ediyoruz. Ee, bu güzel anı bize yaşattığı için. Yani bazı olaylar oldu sağda solda. İstemeyenler de oldu. Kutlamalara engel olanlar da oldu. Onlara da buradan diyeceğim, e, herkes kutlasın. Bütün takımlar aynı şekilde kutlasın. Yani diyeceğim bu kadar.
Selamünaleyküm başkan. Saçlar ayarlı da bir resim çekilelim de.
Aleykümselam. Gel.
Çek.